Bu kanunun sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabilir sorulmaktadır. 26 Kasım 1936 kabul edilen ünvan ve lakapların kaldırılması hakkındaki kanun, soyadı kanununu tamamlayan bir gelişmedir. Bu kanun ile ağa, hacı, molla, hafız gibi birçok ünvan ve ayrıcalık kazandıran ünvanlar, lakaplar yasaklandı. Toplum içinde harp madalyaları hariç sivil rütbe, nişan ve madalyalar kaldırıldı. Bu bilgiler ışığında uluslararası ilişkilerde çağdaş dünya ile uyum sağlamak zorlaşmıştır. Zorlaşmıştır ifadesi yanlıştır. Çünkü kolaylaşmıştır olması gerekir. Çünkü batılı devletlerin kullanmış olduğu birimlerle sizin kullanmış olduğunuz birimlerin aynı olması elbette ki ilişkileri kolaylaştırır. Ancak burada zorlaştırmıştır dediği için bir nolu ifadeyi eliyoruz. Dolayısıyla biri içeren seçenekleri elediğimiz zaman zaten cevabımız ortaya çıkmaktadır. Yine bu yaşanan gelişme ile ilgili olarak halkçılık ilkesi topluma yerleştirilmek istenmektedir. Bu ifadeye doğrudan ulaşabilmekteyiz. Çünkü halkçılık kanunlar karşısında halkın eşit olmasıdır. Gerek kılık kıyafet noktasında, gerek inanç noktasında, gerekse mevcut ırk olarak eşittir insanlar. Sınıfsız, imtiyazsız yani ayrıcalıksız, kaynaşmış bir toplum yapısının oluşturulması da yine bu kapsam doğrultusunda hedeflendiği için ve ulaşılabilir sorulduğu için sorumuzun doğru yanıtı 2 ve 3'ü içeren C seçeneğidir.